Bugün bayramın ikinci günü. Ramazan'da açlığa alışan vücut bayramda aşırı yeme eğilimi gösterebilir. Bu yüzden Ramazan'da tüketemediğimiz suları bayramda iki iki buçuk litre olacak şekilde tüketmeye özen gösterin. Çay, kahve, kafein yerine daha çok su ve maden suyu tercih edin. Acıktığınız zaman direkt yemeğe yönelmek yerine öncelikle bir bardak su içmeyi unutmayın. Yemeklerinizi yağda kızartma yerine fırında, ızgara, haşlama olarak tercih edin. Şerbetli, hamurlu tatlılar yerine daha çok sütlaç, güllaç, puding gibi sütlü tatlıları tercih edebilirsiniz. İlla şerbetli tatlı yemek isterseniz bunu porsiyonunu yarım olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve son olarak diyabet, kalp damar hastalıkları, tansiyon gibi kronik hastalıklarınız varsa bayramda diyetlerinizi bırakmayın. Bu şekilde bir beslenme düzeniyle metabolizmanız eski normallerinize dönecektir. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum.